Selamünaleyküm arkadaşlar. Aha. Hakan Bey'le geldik.
Evet, topluyorum şu anda.
Hakan Bey'le beraber çalışıyoruz. Çalışma arkadaşımız. Diğer tarlamızda vardı. Hakan'la çok böyle geldik buralarda. İncir topladık. Evet. Bugün incir toplama günü arkadaşlar. Şöyle bakın. İş yerinden köpük aldık. Hakan Bey başlamış toplamaya. Evet. Frenk inciri. Diğer adı Hint inciri. Dikenli, dikenli incir. Değişik değişik isimleri var arkadaşlar. Aa, ben de şimdi birazdan toplamaya başlayacağım. Bayağı da büyümüşler. Bakın şöyle yakından göstereyim. Her derde deva. Şifalı bir meyve. Yani bulunması çok zor. Her iklimde olmuyor. Tabi burası biraz ormanlık alan olduğu için iklim de demek ki müsait. Böyle olmuş arkadaşlar. Burada bakın. Bayağı da var. Şöyle diğer tarafta da var. Şöyle göstereyim. Evet, ben yavaş yavaş toplamaya başlayayım. Hava da bugün bayağı güzel. Şöyle poşetimizi de aldık. Kutumuz da hazır. Biraz toplayacağız. Kutuyu dolduracağız. Yeter bize. Belki birkaç gün sonra bir daha toplarız. Evet, bazen de böyle buradan geyikler de çıkabiliyor. Geyikler de var burada. Evet. Şöyle etrafı göstereyim arkadaşlar. Evet, ben toplamaya başlıyorum. Hadi bakalım, bismillah. Evet. Bakın şöyle. Biraz topladık. Vallahi arkadaşlar çok dikenli. Elimize de eldiven de almadık. Aa böyle. Abi de bir saniye. Kutuyu yere koyayım, şöyle çatalımı da koyayım. Sözde çatal getirmiştik. Çatalı tutacaktık ama. Bakın şöyle topluyoruz. Şöyle göstereyim size. Şöyle tutuyoruz. Bakın şöyle tuttum. Tabii ufak tefek elimde dikenler batıyor ama. Şöyle çeviriyorum. Evet. Bakın şöyle. Birkaç tane de burada yiyelim. Şey yapmadan. Aslında buna böyle bir şey lazım. Maşa maşa. Bakın şöyle.
Batmasa.
Ya batıyor işte. Şöyle çeviriyorum. Şöyle kutuya atıyoruz. Kutuyu doldurursak yeter. Bu senekiler daha da böyle büyümüş. Daha büyük. Geçen sene bu kadar böyle değildi. Her sene tabii ki çoğalıyor. Evet. Bakın şöyle.
Maşallah maşallah bayağı da var.
Bu kutunun ismi ne?
Köpük köpük. Köpük.
Köpüklü kutu.
İş yerinden köpük getirdik arkadaşlar. Bir tane bana, bir tane arkadaşıma getirdim. Çünkü normal e, poşete olmaz. Dikenli olduğu için poşet yırtılır, paramparça olur. En iyisi bu poşet. Şöyle bakın. Tabii şifalı. Hatta bunları böyle ham madde olarak böyle e, tıpta kullanıyorlarmış. Araştırabilirsiniz. Hastalıklarda falan. Tabii biz bunun e, reçelini falan yaptık, denedik. E, reçeli de güzel oluyor. Hatta bunun e, vişne suyu gibi suyunu çıkartabilirsiniz. Şöyle şunu alayım. Vallahi elime batıyor batıyor ama yapacak bir şey yok. Bakın şöyle. Evet. Neredeyse kutuyu doldurduk. Evet. Bayağı çok. Yani bu, bu bitsin. İnşallah gene gelir. Gene toplarız. Şöyle. Bunu böyle soyup yiyeceksiniz arkadaşlar. Hatta soymasını size söyleyeyim. Ee, ocak da böyle tüpü yakın. Ocağa yakın. Ocakta böyle tutun. Çatala batırıp dikenleri yanacaktır böyle. Ondan sonra rahat rahat soyabilirsiniz. Şöyle. Evet, bugün bayağıdır, yani kaç gündür diyorduk. Toplayalım toplayalım. Bugüne kısmet oldu. Bugün de kutumuzu falan ayarladık. Zaten normal poşetle toplayamazsınız. Hatta eldiven falan da getirseydik daha iyi olurdu ama biraz hazırlıksız geldik. Şöyle. Olsun. Evet arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi kutuyu doldurdum. Şimdi ağzını kapatacağım. Vallahi elimize biraz battı ama dediğim gibi yapacak bir şey yok. Evet.
Bakın gördüğünüz gibi bayağı da var. Evet. Arkadaşlar. Şimdi bakın şöyle soyacağım bir tane. Valla e, bıçak getiremedik. Sadece size şöyle göstermek amaçlı. Şöyle. Bakın şöyle. Evet biraz içini böyle kıpkırmızı. Kan gibi kan. Suyunu görüyor musunuz? Nasıl sulu? Evet arkadaşlar bakın şöyle çiğitlerini ayıkladım. Bakın şöyle. Bakın. Hmm. Hmm. Şifa şifa. Evet arkadaşlar. Topladık. Aa, Hakan topladı. Aa, ben topladım şöyle. Bakın. İlk tane de yedik, yedik. Aa, şöyle ellerimiz bakın boya oldu boya. Vallahi boya gibi oldu aynı. Allah. İyi yedik. İlaç ilaç. Vallahi resmen ilaç. Evet. Yavaş yavaş gidiyoruz. Şöyle. Ay Allah. Kutuya da koyalım. Evet, kutumuzu aldık. İnşallah gene geliriz. Bugünlük benden bu kadar. Hadi veda ediyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bizde kalın. Dostça kalın. Allah'a emanet olun. Ha bu arada kanalımıza abone olup da bizlere destek olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.